Ey Rabbim, bana lütfedeceğin her türlü hayra muhtacım. Kasas Suresi yirmi dördüncü ayet. Hazreti Musa bu duasıyla Rabbine sığınmıştı. Mısır'dan kaçmış, Medyen'e ulaşmıştı. Açtı, yorgundu, bitkindi. Karnını doyuracak bir lokmaya, çalışabileceği bir işe ihtiyacı vardı. Ama sadece bunlar mı? Hayır. Bir yandan da Firavun'un adamlarının onu yakalayıp öldürmesinden korkuyordu. Sığınacak bir eve, güvenli bir limana ihtiyacı vardı. Ve Allah onun duasını kabul etti. Hem bir eş, hem bir iş, hem de bir yuva nasip etti. Çünkü samimi bir dua, çaresizlik anında yapılan içten bir yakarış, gök kapılarını açmaya yeter. Sebepler perdesi aralanır, yollar birleşir ve olmaz denilen şeyler olur. Peki, sen hiç çaresiz kaldığında Rabbine sığınıp bir çıkış